Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere hem şekliyle hem de lezzetiyle çok beğeneceğinizi düşündüğüm kıyır kıyır nefis bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle oda sıcaklığında yumuşamış olan 250 gram katı yağını yoğurma kabına alalım. Üzerine yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı da mısır nişastası ekleyelim. Bir pakette vanilini ekledikten sonra bir spatula yardımıyla güzelce karıştıralım. Bu aşamada elinizi vurmanıza hiç gerek yok. Böyle bir spatula ile ya da bir kaşıkla karıştırarak homojen bir kıvam almasını sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu kıvama geldi. Şimdi üzerine yavaş yavaş ununu ekliyorum. İlk aşamada 2 su bardağı un ilave ettim. Sonrasında 1 su bardağı daha kullandım. Toplamda 3 su bardağı unla hamurumu güzel bir şekilde toparladım. Bu kurabiyede kabartma tozu kullanmıyoruz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi kurabiye hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Kesinlikle ele yapışmayacak. Elinize aldığınız zaman bu şekilde yuvarlanıyorsa artık kurabiye hamurunuz tamamdır. Dediğim gibi 3 su bardağı unla hamurumu toparladım. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. Yoğurmuş olduğum hamurumdan küçük küçük parçalar kopararak yuvarlıyorum. Çok fazla büyük olmasın parçalar. Cevizden daha küçük parçalar kopardım. Öncelikle böyle yuvarlıyorum. Sonrasında şekil verme işlemine geçeceğim. Sizler de bu şekilde yuvarlayıp bir tepsinin veya bir tahtanın üzerine alabilirsiniz. Son olarak şekil verme işlemini yapabilirsiniz. Evet, yuvarlamış olduğum hamurlarımı bir tahtanın üzerinde rulo şeklinde açıyorum. Ve uç kısımlarını birleştirip halka şekli veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi yapımı oldukça pratik ama inanılmaz güzel oluyor. Hem şekli hem de lezzeti. Evet, bu şekilde elimizle rulo yapıyoruz. Çok fazla büyütmenize gerek yok. Sonrasında uç kısımlarını iyice birleştirelim ki pişerken açılmasın. İsterseniz farklı şekilde tabii ki verebilirsiniz. Ama bu şekilde yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Dediğim gibi hem görüntü olarak çok güzel oluyor. Denedikten sonra bana hak vereceksiniz. İsterseniz daha kalın kalın da yapabilirsiniz tabii ki. Ben çok kalın yapmak istemedim.
Evet, bu şekilde hepsini şeklini verdim ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime alıyorum. Vermiş olduğum bu hamur ölçülerinden bir tepsi kurabiye çıkıyor. Tepsim oldukça büyük bir fırın tepsisi. Son kurabiye hamurumu da yerleştirdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarlı fırında kurabiyelerimi pişmeye bırakıyorum. Kurabiyeleri mutlaka önceden ısıtılmış fırına koyalım. Soğuk fırına koyarsanız kurabiyeleriniz yayılabilir. Buna dikkat edelim lütfen. Kurabiyeler fırında pişerken biz de üzerine bulamak için bir karışım hazırlayacağız. Bunun için yarım su bardağı Hindistan cevizi, yarım su bardağı da pudra şekerini uygun bir kabın içerisine alıp güzelce karıştıralım. Bu karışıma hemen fırından çıkar çıkmaz bulayacağız ve inanılmaz güzel bir kurabiye olacak. Evet, yaklaşık 20 dakikada kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi çok hafif rengi değişti. Böyle kızarmasını falan beklemiyoruz. Hemen fırından alır almaz bu Hindistan cevizli ve pudra şekerli karışıma arkalı önlü bulayalım. Mutlaka bu işlemi hemen fırından alır almaz yapmak gerekiyor ki bu hazırladığımız karışım üzerine güzel bir şekilde yapışsın ve bütünleşsin. Şöyle hemen bir kaşıkla alıyorum. İlk aşamada çok sıcaktı çünkü elimi vuramadım. Böyle kaşıkla çevirerek her yerinin bu karışımla kapanmasını sağlayalım. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair bir yorum bırakırsanız ben de izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, aynı şekilde kurabiyelerimi bu karışıma bulamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sıcakken üzerine çok güzel bir şekilde yapışıyor. Ama soğuduğu zaman maalesef bu şekilde yapışmayacaktır. O yüzden fırından alır almaz hızlı bir şekilde bu karışıma bulayalım. Evet, birkaç dakika geçtikten sonra kurabiyeler birazcık daha sıcağa geçti. Ben de elimle yapmaya devam ettim. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Altını üzerine bu şekilde hafif bastırırsanız daha güzel bir şekilde yapışıyor. Dediğim gibi ilk aşamada çok sıcaktı. Kaşıkla yaptım. Sonradan da elimle böyle hafif hafif bastırarak iyice yapışmasını sağlıyorum bu Hindistan cevizli karışımın. Bu kurabiyede kabartma tozu kullanmadık. Bunu soran olacaktır mutlaka. Dilerseniz tabii ki kabartma tozuyla da hazırlayabilirsiniz. Kabartma tozu koyduğunuz zaman birazcık daha kabaracaktır ve hafif şekli değişecektir. Ama ben bu şekilde hazırlamak istedim. Gayet de güzel oldu. Ama koymak isteyen olursa tabii ki o şekilde de hazırlayabilir.
Evet, bütün kurabiyelerimi bu şekilde buladıktan sonra bir saklama kabına alacağım ve sonrasında çayın kahvenin yanına ikram edip afiyetle tüketeceğiz. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz de bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bütün kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Hemen sizler için şöyle bir görüntü almak istiyorum. Gerçekten muhteşem görünüyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir de sizlere kurabiyemin iç dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten kıyır kıyır enfes bir kurabiye olmuş. Altı da bu şekilde hafif pembeleşti. Üzeri de aynı şekilde, çok fazla kızarmasını beklemeyelim. Evet, iç dokusu da bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir kurabiye. Az malzemeli. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için de yanındaki zil işaretini açarsanız anında size bildirim gelecektir. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.